Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Eksik olmayınız. Alkışlar Deniz Hanım için başlangıcı yapacaklar. Hoş geldiniz. Sorularla ilgili küçük küçük konuştuk.
Evet.
Belki biraz daha fazla heyecanlandırdım sizi.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Farkındayım, farkındayım ama bakın biraz önce de söyledim, tekrar ediyorum. Dört harfli cevapları atlattıktan sonra çok güzel devam edeceksiniz. Birçok konuyla ilgilenen bir hanımsınız siz. Merak etmeyin. Arada böyle size uzak birkaç sorum var.
Hmm.
Bir tane var daha doğrusu korktuğum.
Bir.
Diğerlerini rahat bir şekilde harf almadan veya da bir tanecik harf alarak halledecek Deniz Hanım diye düşünüyorum.
Umarım.
Hadi birlikte düşünelim.
Tamam.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Buyurun geliyor. Dört harfli bir cevabı arıyoruz. Azimli direnim.
Azimli direnim, direnç. Aa,
Birine karşı hayır. Benim dediğim olacak. Azimliyim, direniyorum. Kar...
baskı gibi mi?
Gelin bir harf alalım.
Alalım.
Aldık bir harf. İ harfi.
İnat.
Durdurunuz. üç yüz puan değerinde. Gayet güzel başlangıç. Biliyorsunuz ki ilk sorular çok yüksek puanlar kazanacağınız sorular değil. Çok fazla sürede harcamayın o yüzden.
Anladım.
Takıldınız mı? Alın bir harf.
Tamam, anladım.
Buyurun ikincisi. Gidilmesi çok süren, çok ötelerde bulunan nedir efendim?
Uzak. Uzak.
Hızlısınız. Gayet güzel. Hadi gelsin. Mecazi haliyle de aşağı yukarı buna benzer şekilde kullanılır. Beş harfli bir kelime. Diyor ki bir şeyin düzgünlüğünü bozacak çıkıntı, gedik veya kusur.
Ee,
Mesela şuradaki, bu yüzeydeki, bu...
engebe gibi mi?
Şimdi burada bir engebe var demeyiz.
Hasar.
Hasar da değil, böyle bir çıkıntı.
Ee, ne denir? Pütür mü?
Pütür gibi bir şey. Bravo. Mecazi anlamı da aşağı yukarı bunun gibi. Ya o işte bir pütür çıktı.
Pürüz.
Nedir?
Pürüz.
Pürüzdür. Bu arada pütür de pürüz kadar çok kullanılıyor. Güzel atlattık. Buyurun gelsin yenisi. Ayakları yere basan bir soru. Sesin biçim ve devinim kazanmış sanatsal formu nedir ki o?
Sesin devinim, hareket kazanmış.
Ses, duyduğumuz şey. Evet, hareket ve biçim kazanmış sanatsal formu. Artık bir sanat eserine dönüşmüş o ses.
Opera gibi bir şey mi?
Operada olur, türküde olur.
Şarkı, beste, güfte.
Hepsi birden.
Ee, sanatla,
Neyle ilgileniyorum ben? Hangi sanat?
müzik.
Müzik! <laughs> İşte o kadar.
Ya o kadar derinlere gidiyor ki kafam. <laughs>
Yok, güzel toparlıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Süreye bakalım. iki dakika otuz dokuz saniyemiz var. Başlangıç için yani biraz evet.
Geri değil mi?
Yok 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 geri değil.
Değil mi?
Biraz fazlaca harcamış olabilirsiniz ama her şey yolunda.
Tamam.
Korkacak bir şey yok. Altı harfli cevaplar bitecek. Sonra tam ortasındayız yarışmanın.
Tamam.
Şöyle biraz zıpırına kaçalım.
Hı.
Olur mu?
<laughs> Olur.
Gelsin.
Çükündür de denirmiş eskiden. Şeker deposudur. Yumru köklü bir bitkidir.
Patates mi? Ne?
Şeker deposudur.
Şeker, pancar.
Nedir?
Pancar.
Pancardır efendim. Geliyor yenisi. Bu da biraz böyle zıpır gibi. Yarısı mastar. Bir bakın lütfen. Halk ağzında birini üzerine toprak atar gibi eleştirmek. İtibarını defnetmek.
Gömmek.
Nedir?
Gömmek.
Bravo! Çok güzel oldu. Süreyi de toparladınız maşallah. İşte tam ortasına varıyoruz yarışmanın. Yedi harfli cevaplar. Gelsin onlar. Alt anlamlarından biri ikamet etmek.
Oturmak.
Nedir?
Oturmak.
Alıştınız Deniz Hanım. Çok güzel alıştınız hem de. Yenisi gelsin bakalım. Yedi harfli cevaplar da bitsin. Hava yolları ulaşımında bilet ve bagaj işlemlerinin yapıldığı tezgah veya bölüm. Onun Fransızca kökenli bir adı var.
Kontuar mıydı?
Neydi onun ismi?
Neydi o? Kon...
Kontuar mıydı onun ismi?
Kontuardı galiba.
Kontuardı galiba. dört bin üç yüz. Tamam. Geriye kaldı altı tane soru. Asıl puanları bu sorular kazandıracak. Siz şu ana kadar kaç tane harf aldınız?
Kaç?
Bir.
Kaç sürem? E, var.
Süreniz iki dakikadan fazla.
Yeter mi?
iki dakika yedi saniye gibi bir süre var. altı soruya cevap vereceksiniz. Çok rahat durumdayız.
Ama zor sorulum henüz gelmedi değil mi?
Bir tanecik.
Ha.
Bir tanecik, o da benim korktuğum bir soru. Belki Deniz Hanım'a uğramamıştır o kelime diye korkuyorum.
Anladım.
Merak etmeyin.
Tamam.
Bir tanecik harf aldınız, dokuz bin yedi yüz yapabilecek durumdayız.
Oh.
Şimdi iki kelimeden oluşan bir cevap. Gayet de iyi bilinen bir şey.
Tamam.
Sorusu biraz garip oldu. Gündemi takip ettiyseniz bence bunu da biliyorsunuzdur. Gelsin.
Bakalım.
Ünü Uruguay'dan Kore'ye kadar uzanan Dirmil'in küresel türküsü. Dirmil, Altınyayla Burdur'da. Onun türküsü, Dirmil türküsü.
Aa, türküleri bilirim ama.
İki kelimeden oluşuyor. Çok ünlü bir türkü. Uruguaylı damat oynadı geçenlerde bayağı.
Şey mi? Ee,
Neydi o? Oradan da şimdi bir K-pop grubu dans etti.
Erik Dalı mı?
Türkünün nedir?
Erik Dalı mı o?
Erik Dalı'dır. sekiz yüz puan değerindedir efendim. Yerleşti yerine. Buyurun sekiz harfli cevapların ikincisine çok iyi gidiyoruz. Hiç beklemeyelim. Hoşgörünün Fransızca kökenli eş anlamlısı.
Tolerans mı?
Nedir efendim?
Tolerans.
Toleranstır efendim. İşte geldik o benim korktuğum soruya.
Bu mu o?
Bu o. Tek kelimeden oluşuyor. Ya böyle terimsel bir şey değil. Halk ağzında kullanılan hali. Şöyle sorduk.
Akü bittiğinde aracı iterek motoru çalıştırmak.
El vermek, el atmak.
Hayır, tek kelime, tek kelime.
Ee, ne yapmak?
Ya evet öyle derler. Ya şuna bir el atsana kardeş derler de yaptıkları...
El atmak. <laughs> İteklemek değil tabii.
Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. Kötü yerden geldi. Bir tane daha alalım mı?
Bir tane daha alalım.
Bir tane daha aldık be.
Akü bittiğinde. Vurdurmak mı?
Nedir?
<laughs> Vurdurmak.
Deniz Hanım.
Biliyordum. <laughs> Böyle bir şey biliyordum.
İki tanecik harfe mal oldu.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. Bir dakikadan fazla süreniz var. Ciddi de bir süre arttıracağınızı düşünüyorum. dokuz bin beş yüz yapabilecek durumdasınız. Haydi gelsin. İspanyolca kökenli plaza sözcüğünün karşılığıdır. Bir söz dizisidir.
Dizisi.
İki kelime.
İki kelime mi oluyor bu? İş merkezi mi?
Evet efendim. Nedir efendim?
İş merkezi.
İş merkezi efendim. Argo'dan, sokak jargonundan korkuyorum diyordunuz ama vurdurmayı bulduktan sonra benim artık hiç korkum kalmadı. Buyurun, gayet basit bir kelime, tek kelime.
Hadi bakalım.
Argo'da istenmeyen birini öldürmek, ortadan kaldırmak, temizlemek.
Temizlemek.
sekiz bin beş yüz kasa.
Argo'yu seviyormuşum demek ki.
Bu, bu bilindik bir şeydir canım.
<laughs> Evet.
Son soru son cevap. Kalıplaşmış tabir. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Bir hayvan türünün ölüm veya felaketten çıkar sağlayan kişilere yakıştırılan adı. İki kelime.
Ölüm veya felaketlerden çıkar sağlayan. Leş kargası gibi mi?
Nedir efendim?
Leş kargası.
Sizi tebrik ederim.
Aley.
Böyle bir güzellik yok. dokuz bin beş yüz puan.
<laughs>
Üzerine kırk üç saniye arttırıldı ki yani dokuz bin beş yüz de yetmez.
Aa, çok mutluyum.
dokuz bin altı yüze koşmaları gerekir. Dur bakayım.
Birinci sıradan korkmamamız gerektiğini söylemişti. <laughs>
Ya şimdi bir de alkış verin Deniz Hanım'a rica ediyorum.